Diğer ayet-i kerimede mallarınız, mülkleriniz, servetleriniz <clears throat> ve oğullarınız, aile efradınız dünya hayatının süsüdür. Şimdi buraya dikkat edelim. Biz şimdi dünya malı için, makamı için, mevkisi için, varlığı için, saltanatı için neler yapıyoruz neler, değil mi? Ama şurayı elde edeyim, bunu elde etmek için ne yapmam lazım? Falancaya yağcılık yapmam lazım. Ona yağcılık yaparsam orayı kaparım. Şimdi böyle düşünen bir insan gafil. Gafil. Yani Allah'ı devreden çıkarıyor. Ya Rabbi bu bana nasipse, eğer hayırlıysa, hayırlıysa bana nasip et demiyor. <clears throat> Diyor ki şu makamı nasıl elde edebilirim? Bunu elde etmek için kiminle irtibata geçmem lazım? Kime yağcılık yapmam lazım? Nerelere bir şeyler indirmem lazım? Hedef ne? Hedef o dünya mevkisini elde etmek. Şimdi bu düşünce insanı yaşarken Allah'ın, yani Yaradan'ını devreden çıkarıyor. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Ondan sonra ne oluyor? O düşündüğü mevkiyi elde ediyor. Hiçbir şey karşılıksız değildir dünyada. Sana bir yer veriliyorsa onun bedelini ödetirler sana. Neden? Çünkü sen hayırlısını istemedin. İlla olsun dedin. Bedelini ödeyeceksin. Ha bu bedeli öderken de bal yersin, kaymak yersin, efendime söyleyeyim, yersin de yersin. Ama bir gün gelir bir bakarsın ki semizleşmişsin, artık kalbinde merhamet kalmamış, vicdan kalmamış, ahlak kalmamış, yani iman da kalmamış diyeceğim de Allah korusun iman da gitti mi zaten ne diyor? Ayet-i kerime İnne şerret devâbbi indallahi summul bukmul lezîne lâ ya'kulûn. Ne buyuruyor biliyor musun? İşte bu tip adamlara Cenab-ı Hak siz hayvandan da aşağısınız diyor. Cenab-ı Hakk'ın nazarında, yanında bir insan hayvandan da daha aşağılık duruma düşmüşse onun dünyası da ahireti de bitmiştir.
İşte değerli kardeşlerim, el malu vel benune zinetül hayatid dünya. Cenab-ı Hak dünya malları, mülkleri, makamları, mevkileri, saltanatları, aile fertlerinin kalabalık oluşları. Şimdi aile ferdi çok kalabalık, adam kendini dünyanın kahramanı zannediyor. Zannediyor ki bu kalabalık aileyle ben vurduğumu vururum, kırdığımı kırarım. Cahil. Cahil. İşte Cenab-ı Hak da buyuruyor ki sizin bu övündüğünüz, gurura kapıldığınız bu mallar, mülkler, makamlar, mevkiler, paralar, oğullar, evlatlar, aile fertleri hepsi dünya hayatının süsüdür diyor. El malu vel benune zinetül hayatid dünya. <clears throat> Dünya hayatının süsleri. Devam ediyoruz ayete. Ölümsüz olan iyi işler ise Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Ne diyor Rabbimiz? Diyor ki eğer o kervana kapılıp gidersen, az evvel söylediğim o kervana kapılır gidersen, gurura, kibire yakalanırsan, kendini bir şey zannedersen, tamam mı? Bir defa bizim dergahımızdan kovulursun diyor kardeşim. Doğru kovulursun. Allah'ı unutan Allah'ın huzurundan kovulmuştur. Çünkü onun tercihi başkadır. Başka tercih yapmıştır o. Eğer hayırlısını isteseydi, Ya Rabbi paranın hayırlısını istiyorum, Ya Rabbi malın hayırlısını istiyorum, Ya Rabbi makamın, mevkinin hayırlısını istiyorum, Ya Rabbi dünya hayatında bana ne vereceksen, evlat vereceksen, erkek evlat vereceksen, kız evlat vereceksen, eş vereceksen, Ya Rabbi ben hepsinin hayırlısını istiyorum dediği zaman, o zaman şartname sunulmaz. Hem hayırlısını isteyeceksin, hem de şöyle olsun böyle olsun diyeceksin. Allah-u Teala Ya Rabbi ben hayırlısını istiyorum hepsinin, sen nasıl takdir edersen odur dedikten sonra daha yani oraya atlamaya, buraya atlamaya ne gerek var? O zaman kaderine razı olacaksın. Senin hakkında belki hayırlı değil kardeşim bu iş. O istediğin para sana zehir olacak. O istediğin makam sana, efendime söyleyeyim, maddi manevi her şeyini kaybedeceğin bir mekan olacak. Hayırlısını istiyorsan Allah'a bırakacaksın.
Ölümsüz olan iyi işler diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede, Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlıdır. İşte hayırlısını istiyorsun ya. Allah'tan hayırlısını istiyorsan Cenab-ı Hak da cevap veriyor. İşte doğrusu bu diyor. <clears throat> Ama hayırlısını istemeyip de illa benim olsun. İlla bunu elde etmem lazım. Ya senin istediğin yere 50 kişinin talebi var. İstediğin şeyi 500 kişi istiyor. Ne olacak şimdi? Savaş çıkacak. O mu alacak, bu mu alacak? Ama sen hayırlısını istersen, Ya Rabbi sana bırakıyorum. Sahibim sensin. O elde edeceğim mallar, mülkler, makamlar, mevkiler hepsi ayette buyurduğun gibi dünya hayatının süsleri. Bunların hepsi senin tasarrufunda. Sen nasıl hayırlı istiyorsan Ya Rabbi bana onu nasip et. Derse insan dünyada savaş çıkmaz. Bak şu ayet-i kerimeye başta inananlar, şimdi inanmayan adam Kur'an'a iman etmiyor ki diyesin ki sen niye bunu uygulamıyorsun? Adam inanmıyor. Ama biz inananları baz alacağız. Başta Müslümanım diye geçinen insanlar, ülkeler, devletler eğer şu ayet-i kerimeye tabi olurlarsa, bak bak başta şöyle diyelim, iman ederlerse ki ediyorlar. Çünkü Müslüman olmuşlar. İman etmek yetmiyor. Onun içeriğine sahip olup uygularlarsa, yani değerli kardeşlerim, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim insanlık alemine ne için indirildi? Ne için? Kızımın çeyizine konması için mi? Hayır. Duvardaki kitaplık dolabında hapsedilmesi için mi? Hayır. Ne için indirildi? Habibim dinle. El malu vel benûne zînetül hayatid dünya. Cebrail geldi okudu. Efendimiz duyduğu gibi hıfzetti. Ondan sonra Rabbimiz dedi mi peygamberimize? Tamam indirdik, hıfzettin, hadi bakalım keyfine bak dedi mi? Demedi. Habibim o hıfzettiğin, kabul ettiğin bu maddeyi, bir ayetten bahsediyoruz mesela, bu maddeyi hayatında uygula dedi. Hayatında uygula. Şimdi şu ayet-i kerime peygamberimize geldiği zaman Rabbimiz bu ayeti hayatında uygula. Sen uygula, eşin uygulasın, çocukların uygulasın, etrafındaki ashab-ı kiram uygulasın, değil mi? Ashab-ı kiram peygamberimizin arkadaşları. Peygamberimiz dedi mi ki Ya Rabbi bu gönderdiğin ayet-i kerimeye Kehf suresi ayet 48-49 bu ayet-i kerimeleri gönderdin. Ben kabul ettim. İman ettim ve hıfzettim.
Ya Rabbi, bunlar benim beynimde, kalbimde. Ama sen şu Mekke'nin bütün dağlarını, taşlarını bana altın olarak gönder. Dedi mi? Demedi. Rabbimiz dedi ki Habibim iste, iste şu Mekke'nin dağlarını altın olarak senin emrine verelim dedi. Efendimiz ne dedi? Ya Rabbi ben senden hakkımda hayırlı olanı istiyorum dedi. Deseydi ki ver ya Rabbi bütün Mekke'nin dağları altın olarak Efendimiz'e sunulacaktı. O dünya malını elinin tersine itti. Ya Rabbi bana vereceğin hayırlı her şeye muhtacım dedi. Biz ümmeti Muhammed, Peygamberin ümmeti olan bizler. Biz ne diyoruz? Ne diyoruz? Ver Allah'ım ver, helal haram dinlemeden ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Diyor muyuz, demiyor muyuz? Hocam ben demiyorum. Demeyenlerin ellerini ayaklarını öperiz. Ama maalesef, maalesef istisna dedik zaten. Diyenlerin, Ya Rabbi ben hayırlı olan istiyorum diyenlerin ellerini ayaklarını öperiz. Ama maalesef gelinen noktada insanlık aleminin düşmüş olduğu bu felaket maalesef bunun neticesidir. İnsanlar sadece aman elde edeyim, aman alayım, aman benim olsun diye diye veya dedirte dedirte maalesef insanlık alemini bu hale getirdiler. Rabbim muhafaza eylesin. Durum felaket. Hiç kimse birbirini aldatmasın. Durum felaket. Manzara felaket. Gidişat felaket. Bunun aksini söyleyen kardeşim kalksın, desin ki yalan söylüyorsun hocam. Maalesef insanlık alemini bu hale getirdiler. Allah getirenlerden hesap sorsun inşallah.
Amin.
Hidayetleri mümkünse hidayet eylesin.
Amin.
Sadece maddeye ve paraya taparak insanlığı insanlıktan çıkaranlara Rabbim hidayetleri mümkünse hidayet versin. Hidayetleri mümkün değilse bir an evvel insanlığı bu felaketten kurtarsın inşallah.
Amin.
İşte değerli kardeşlerim, bu düştüğümüz felaketin tek sebebi var. Okudum bu ayet-i kerime. Rabbimiz dedi ki Kehf suresi ayet 48-49'da dedi ki dünya hayatının malları, mülkleri, makamları, mevkileri, saltanatları, evlatları, bütün ahalisi hepsi dünya hayatının bir süsüdür.
Ne demek süsü? Kapılmayın bu kervana dedi. Bu kervan geçicidir dedi. Biz ne dedik? Ya Rabbi tamam duyduk. Kitabımız Kur'an, iman da ettik. Sonra? Ne olacak bu ayet-i kerimeler? Ne olacak? Oku. Dünyanın en güzel okuyucusu ol. Yaşamadıktan sonra ne olacak? Dünyanın en çok bilgilisi ol. Bütün ayetlerden haberin olsun. Yaşamayınca ne olacak? Ne olacak? İşte dünya hayatının süsü içerisinde sen de süslü olarak yaşar gidersin. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ömer Efendimiz'e ne dedi? O devirlerde sıkıntı yok muydu? O devirlerde açlık yok muydu? Allah-u Teala en büyük sıkıntıları peygamberlerin yaşadığı ortama verdi. Peygamberler yaşarken. Niye? Dünya hayatı imtihan kardeşim. Dünya hayatı imtihan. Fani diyor. Bir an varsın, bir an yoksun. Hiç kimse hiçbir varlığına güvenmesin. Hiçbir varlığına. Bir rüzgar gelir, alır götürür. Bu kadar basit. Sen rüzgarı ister Allah'ın göndermiş olduğu fırtınaya say, ister hayırsız bir evladına say, ister hayırsız bir eşine say. Bir bakmışsın ki adam duyuyoruz toplumda. Hepimiz bu toplumda yaşıyoruz. Adama bakıyorsun, 5 sene önceki durumuna, şimdiki durumuna bakıyorsun. Adam perişan halde. Ne oldu kardeşim? Sen yıkılmaz bir kaleydin. Ne oldu? Sorma hocam. Bizim evlat hayırsız çıktı. Bütün varlığımızı kumarda yedi. İşte rüzgar! İşte rüzgar! Muhterem kardeşlerim, Hazreti Kur'an'a dönmeden hiç kimse huzur beklemesin bu dünyada. Güzel kardeşlerim benim. Bak geçtiğimiz günlerde açıklandı. Dünya Müslümanları sevsinler sizi. Biz de dahil. Önce empati yapmak lazım. Aynaya bakacaksın kendine, sonra başkasını sorgulayacaksın. Dünya Müslüman ülkelerinde 5 vakit namaz kılanların oranları açıklandı. Gördünüz mü? Görenler var mı internette? Yok, başka işlerle uğraşıyoruz. Ya oturup halimize ağlayalım. Müslümanım geçinen ülkelerin içerisinde en düşük 5 vakit namaz kılanlar sahip ülke bizim ülkemiz. %20.2 veya 22. Ne fark eder? Ne fark eder? %80'i namazdan habersiz, %20'si 5 vakit namaz kılanlar. Oturup ağlayalım halimize. Ondan sonra Allah bize bereket olmaz. Olmaz kardeşim, olmaz.
Olmaz, huzur olmaz. Allah'tan uzaklaşan toplumlar felaketten başka bir şey karşılarına çıkmaz. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Ömer Efendimiz'e <clears throat> o sıkıntılı zamanlar, ortamlar geliyorlar Peygamberimizin yanına. Tabii ki Allah'ın Resulü Cenab-ı Hak Cebrail vasıtasıyla her şeyi haberi getiriyor. Efendimiz anlıyor, diyor ki ya Ömer, niye üzülüyorsun? Niye üzülüyorsun? Hani şimdi biz diyoruz ya, adam namaz yok, niyaz yok, oruç yok, inanç yok, itikat yok. Ama Allah-u Teala verdikçe veriyor adama, verdikçe veriyor. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sahibi veriyor. Sana ne? Bana ne? Sahibi veriyor. İşte böyle bir duruma karşı Peygamberimiz Hazreti Ömer Efendimiz'e dedi ki ya Ömer, niye üzülüyorsun? Dünya onların, ahiret bizim olsun. Dünyayı isteyenlere dünya onların olsun dedi. Ama biz ahirete talibiz dedi. İşte ayet-i kerimenin başında وَضْرِبْ لَهُمْ مَسَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatını isteyenler, dünya hayatını isteyenler hem dünyanız hem ahiretiniz bitmiştir. Bunu böyle bilin. Bunu böyle bilin. Dünya hayatı Müslüman için, bak Müslüman için, insan için demiyorum. Dünya hayatı Müslüman için bir kervanın girip bir yerde konaklayıp buradan Ankara'ya gidiyorsun, Bolu'da mola verdin. İşte dünyayı böyle gör. Buradan Ankara'ya gidiyorsun, Bolu'da mola veriyorsun. Kervan yürüyor, Bolu'da mola veriyorsun. İşte bu mola gibidir dünya hayatı. Böyle anlayanlar kazanacaklar. Hem dünyalarını hem ahiretlerini. Öyle veya böyle dünya hayatı bitiyor. Hiç kimse dünyaya kazık çakmıyor. Değerli kardeşim benim. Yeni gelen kardeşlerimle alakalı <clears throat> ayetin tekrarı mukabiliyle noktalıyorum. İyi dinleyin. Rabbimiz bu ayette ve buna benzer birçok ayet-i kerimede, mesela ve mâ bir ayet aklıma geldi. Ve mâ hazihil hayatü'd dünya illâ lehvun ve laibun ve innet dârel âhirete lehiyel hayavan levkânü yâlemun. Bak levkânü yâlemun diyor. Ayetin sonunda levkânü yâlemun diyor. Çoğunuz anlamayacaksınız diyor. Aman ya Rabbi.
Efela yâkulun, efela ta'kulun, efela tezekkurun, efela yeşkurun. Çoğunuz şükretmeyeceksiniz. Çoğunuz zikretmeyeceksiniz. Allah'tan uzak yaşayacaksınız. Çoğunuz akletmeyeceksiniz, düşünemeyeceksiniz diyor. Ama ya Rabbi, Ya Rabbi bizi o çoğunluk kervanından eyleme. Bizi seni anlayan azınlıklardan eyle ya Rabbi. Dünya hayatı bir oyun, bir eğlenceden ibarettir diyor Allah-u Teala. Sizin bu ellerinizdeki mallar, mülkler, evlatlar, saltanatlar, makamlar, mevkiler, bunların hepsi dünyanın oyuncağı diyor. Lehvun ve laibun. Bu oyuncak içerisinde debelenip duruyorsunuz diyor. Ve ayetin sonunda keşke anlasalardı. Keşke anlasalardı. İşte insanlığın geldiği durum bu değerli kardeşlerim. Bakın tekrar noktalayarak söylüyorum. Hazreti Kur'an'a iman ettiğimiz gibi içeriğine sahip olmadığımız sürece hiç kimse huzur beklemesin. Nokta. Rabbim muhafaza eylesin.
Amin.
Rabbim cümlemize akıl, fikir, şuur ihsan eylesin.
Amin.
Hidayet nasip eylesin.
Amin.
Burada konuşalım. Yaşarken konuşalım. Bu nefes bu bedendeyken, bu bedenlerdeyken konuşalım. Birbirimizi uyaralım. Birbirimizi sevelim. Kainatın sahibi Allah Celle Celaluhu. Her şeyin sahibi O. Biz emanetçiyiz, emanetçi. Emanetçi olduğumuzu unutmayalım. Unutanlar helak olur. Unutanlar helak olur. İsterse dünyanın en büyük süper gücü olsun, en büyük zengin olsun. Vallahi helak olur, billahi helak olur. Çünkü sahibine ihanet etmiş. Rabbim muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, tabi Ramazan'dan çıktık rahmetiyle, bereketiyle. Rabbim bu vesileyle tekrar Ramazan-ı Şerif ayına ulaşabilmeyi nasip eylesin. Bak burada varız 1000 kişi belki. Ama hiçbirimiz Ramazan'a ulaşabileceğimizi garanti edemiyoruz. Çünkü niye? Allah biliyor. Onun için ulaşmamızı yine böyle güzel ibadetler yapmayı, yine hayır hasenatlar yapmayı Rabbim bize nasip eylesin. Rabbim burada ve başka yerde ne yaptıysanız yapıyorsanız Allah-u Teala birinizi bin etsin, bereketinizi bol etsin. Allah-u Teala bu güzel hal ve ahvallerimizle dünya ve ahirette maddi manevi bütün sıkıntılarımızdan selam ismi şerifiyle selamete tebdil eylesin. Kelime-i şehadetle bitiriyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize böyle kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, iman, Kur'an ile çene kapamak nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.